Hmm, çok güzel oldu. Adı da Ceren olsun. Haydi bakalım iş başına.
Ay Betüş Hanım ödüm patlattınız.
Merhaba Firuzeciğim. Çilek kreşten döndü mü?
Döndü odasında.
Çilek! Kızım ben geldim.
Geliyorum anne. Burada kimse bulamaz. Aslında toptan yok ederdim ama. Sonra bu elbiseden kesip çanta yapacağım.
Hmm. Firuzeciğim nohut mis gibi kokmuş, ellerine sağlık.
Hem de etli Betüş Hanım.
<laughs> Tam Eda'ya göre bayılacak buna.
Yanına bir de pilav yaparım. Bir de turşu çıkarırız. Akşam çok lezzetli olur üçü bir arada.
Hoş geldin anneciğim.
Ay hoş bulduk canım kızım. Ne yapıyordun bakalım sen odanda?
Bunu.
Aa, bez bebeğine elbise mi yaptın sen?
Evet, bundan sonra adı Ceren.
<laughs> Aferin sana. Ay pek şık olmuş değil mi elbisesi?
Ay, bu aynı Ceren'in elbisesi.
Aa evet hakikaten çok benziyor.
Hangi elbisesi? Ben hiç bilmiyorum.
Ayol nasıl bilmezsin? Hani en sevdiği elbisesi. Hani kıyamıyor da az giyiyor ya.
Ya hatırlamıyorum ya. Hadi gidelim anne. Gitmeyeceğiz. Çilek, kreşin nasıl geçti bugün? İyi.
Arkadaşlarınla iyi geçiniyor musun? Eh, hepsi benden küçük, birazcık sıkılıyorum. Seneye okula başlayacaksın, idare et. Söylemesi kolay. Uyku saatinde hep ağlıyorlar. Onların yüzünden hiç uyuyamıyorum. Aa, bebeğine yeni elbise mi aldın? Hayır, kendim yaptım. Çok güzelmiş. Ama benim elbiseme çok benziyor. Hangisi? Senin bütün elbiselerin bu renk. Hiç hatırlamıyorum. Hani geçen sene babamın doğum gününde giymiştim ya. İyi ki aklıma geldi. Yarın Kerem'le tiyatroya gideceğiz. Onu giyerim. Aa, hatırladım şimdi. Bence onu sakın giyme abla. O seni çocuk gibi gösteriyor. Kerem seni öyle görmesin. Öyle mi? Belki de haklısın. Hadi gel, Betüş'e sofra hazırlarken yardım edelim. Tamam.
La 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 la. Evet. İşte şimdi gerçek Şirin köyüne biraz benzedi. Şirinlerin huzur içinde yaşadığı müthiş yer. Aa! Ay bu korkunç bir yengeç.
Firuze abla, işin bitmedi mi? Giyinmem lazım. Kerem gelecek.
Tamam gel. Dolabınızı yerleştirip çıkıyorum.
Ben giyineyim, sonra bana neler olduğunu anlatırsın. Tamam abla. Hadi Firuze abla, giyinmem lazım. Heh, tam da bu... Ne oldu?
Yok bir şey.
E, versene. Ya Firuze abla ver.
Ya Ceren ya aman al.
Ya ver. Bu ne? Çilek!
Dalga gelmemesi için bir duvar yapacağız. Böylece dalga...
Bu ne? Ha? Bu ne? Demek bu elbise beni çocuk gibi gösteriyor. Demek giymesem daha iyi olur. Nasıl bana sormadan elbisemi kesip bez bebeğine elbise yaparsın? Ama en güzel elbisen oydu. Sorsan bile izin vermezdin ki.
Ne oluyor burada ya? Ne bu bağırışlar?
Çilek Hanım'a sor.
Bütün kabahat bizde. Bu bez parçasını nereden buldun da bebeğine elbise yaptın diye sormak hiçbirimizin aklına gelmedi ki.
Özür dilerim abla. Dileme Çilek. Seni affetmeyeceğim. Al geri kalanıyla ne yapacaksan yap. Ama benimle bir daha konuşma.
Merhaba Ceren. Gel Kerem. Giyinmemişsin daha. Birisi giyeceğim şeyden bebeğine elbise yapmış da ondan. Bekle hazırlanayım, sonra hemen çıkalım. Biraz daha evde kalırsam sinirimden Çilek'in saçlarını yolacağım. Ben açarım Firuze abla. Merhaba. Eve gelirken Tuğçe'yi gördük, hiç de üzülmüş gibi değildi. Anlayışla karşılamış ablacığım. Seninle hala küsüm. Peki abla. Sen otur Kerem, ben tuvalete gidip geliyorum.
Bu küçük zavallı Şirin'i ne yaptın koca göbekli korsan?
Sen de bana küs değilsin değil mi? Değilim ama Ceren'e çaktırma.
<laughs> Benim başımın tatlı belaları.
Abla. Al. Ceren bebek senin olsun. Bu senin bebeğin, bana verme. Abla, sen bana küsünce ben çok üzülüyorum. Ben bez bebeğimle seninle oynamak istiyorum. Özür dilerim. Sana yeni bir elbise alsam beni affeder misin? Bana elbise almana gerek yok. Hı? Ama bir daha eşyalarımı kullanmadan önce izin alacağına söz verirsen belki seni affedebilirim. Teşekkürler.
Ay Allah'ım ya. Ya vallahi olmaz be. Oo, merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
<laughs> E canım anne baba arasında olur böyle şeyler zaman zaman.
Barıştınız mı?
Barıştık tabii.
Çok sevindim.
Heh.
Cem nerede?
Odasında.
Öyle mi? Çok iyi. Çocuklar siz de bizimle gelin, ona bir sürprizimiz var.
Yoksa onun dışarı çıkmasına izin verecek misin?
Eh, yani canım bir kere de büyüdüğünü hatırlatmak fena fikir değil, değil mi? Hadi bakalım.
Hadi bakalım kalk.
Yürüyün. Yavaş yavaş.
Cem! Cem! Allah Allah, ses yok.
E, Cem! Kapıyı açar mısın oğlum?
Hiç cevap vermiyor. Küsmüş.
Cem açar mısın? Sadece seninle konuşacağız.
Bir dakika, bir dakika. Uyuyor mu acaba? Aa, kapı kilitli.
Ah! Kilitli mi?
İçimden bir ses abim içeride değil diyor.
Ne? Çekilin bakayım.
Ay, Sadık dikkat et. Aa,
Kaçmış!
Ay,
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Yani ona güvenebileceğimiz kadar büyümemiş bu çocuk.
iyi de ne yapacağız şimdi?
Tuğçe'nin cebini arayalım.
Tamam.
Sadıkçım, sakın Tuğçe'nin yanında azarlama, tamam mı?
Tamam peki, tamam peki, sakin, sakin.
Hadi canım, evet.
Girin bakalım.
Şey, her şeyden önce bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle kızım.
Yani gizli gizli çıktığını ben de bilmiyordum. Yolda ben de ona çok kızdım.
Cem, niye böyle bir şey yaptın çocuğum? Hı?
Çünkü bugün benim için çok önemliydi. Hem Tuğçe kız olarak izin almışken benim erkek olarak izin alamamam ne kadar gurur kırıcı bir şey.
Yani gideceğimiz yer bizim sitenin kafesiydi. Babam ondan izin verdi.
Ne yani? İzin alamadığımı söylesem beni küçümsemez miydin?
Tabii ki hayır.
Cem, beni de babanın karşısında haksız duruma düşürdün. Demek ki daha sana güvenebileceğimiz kadar büyümemişsin.
Affedersiniz. Bana ne ceza verirseniz verin. Kabul ediyorum.
Bence haftalığını kes baba. Bence bundan sonra Tuğçe'yle nereye giderse biz de götürsün.
Hayır kızım. Ama bazen insanların doğruyu söyleyerek istemedikleri bir durum yaşamalarının yalan söyleyerek istediklerini yapmalarından daha onurlu olduğunu anlayıncaya kadar dışarı çıkmayacak. Bu arada Cem, seninle bu konuda anlaşana kadar bu evde buluşacaksın Tuğçe'yle, anlaşıldı mı? Yarın da buna dahil.
Ben kabul ediyorum Sadık amca.
Peki baba.
Aferin sana, gel bakayım. Hmm, canım oğlum benim. Oo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.